Bursa'da zaman akarken adeta zamana direnen ve kutlu bir devri simgeleyen bu kadim mabet, içinde sakladığı huzur ve huşu ile karşılar gelenleri. Şehrin kalbi, bilgisi ve ruhudur aslında bu Ulu Cami.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yıldırım'ın kabul olunmuş zafer duası, yerden göğe yükselen abidevi bir şükran belgesi, aşiret devletinden dünya devletine geçmenin görkemli nişanesidir Ulu Cami. 1396 yılında Niğbolu'da Haçlı ordusuna karşı çetin geçecek bir muharebenin öncesinde zafere adanan 20 cami sözünün 20 kubbeli cami kebire dönüştüğü nadide bir başyapıttır Ulu Cami. Yapımına başlarken tahmin edebilir miydi Osmanlı'nın 4. padişahı Yıldırım lakaplı Bayezid Han bu Ulu Cami'nin İslam'ın 5. makamı olacağını, işçilere sıcacık somunları devrin kutbunun getireceğini, Sultanlar Sultanı Hazreti Peygamber'e sunulan en güzel naatin bu mabette yazılacağını ve bu cami kebirin yüzyıllarca büyük velilerin toplanma yeri olacağını. 3 yılda tamamlandı ve 1399 yılının bir cuma günü ruhaniyetine yakışan bir merasimle ibadete açıldı Ulu Cami. Herkes cuma hutbesi için Emir Sultan'ın minbere çıkmasını beklerken, o büyük veli bu şeref zamanın kutbuna, halkın Somuncu Baba olarak bildiği Şeyh Hamid'e aittir der. Halkın, hatta padişahın bile manevi derecesinden haberdar olmadığı bu gizli hazine, hutbede Fatiha suresinin 7 ayrı tefsirini yapar. Herkesin hayranlıkla dinlediği hutbe ile sırrı açığa çıkan bu Allah dostu, ilerleyen günlerde şehirden ayrılır ve Bursa, Ulu Cami'ye kavuştuğu gün aslında Somuncu Baba'ya da veda eder.
Caminin ilk imamı Süleyman Çelebi, Mevlid'i 1409 yılında bu ulu mabette yazar. Camide bir vaiz, vaaz sırasında peygamberler arasında bir fark olmadığını söyleyince buna içerleyen Süleyman Çelebi o an karar verir, Nebiler Nebisi Habibullah'ın üstünlüğünü anlatan bir naat yazmaya.
Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-u irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, gözüne müştaktır insu melek.
Hazreti Ömer'e dayanan Büyük Cuma Camileri geleneğinin Osmanlı'daki ilk eseri olan 55 metre uzunluğunda ve 69 metre genişliğinde dikdörtgen bir plan üzerine inşa edilen Ulu Cami, 3795 metrekarelik iç alanıyla tarihi camiler içerisindeki en büyüğüdür. Caminin mimari tasarımı ve uygulamasında devrin iki önemli ismi Ali Neccar ve İvaz Paşa görev almıştır. 12 sütunla taşınan ve üzeri 20 kubbeyle örtülen Ulu Cami'de, şadırvanın üzerindeki kubbe açık bırakılarak tel bir kafesle örtülmüş, buradan süzülen ışık içerideki aydınlığı artırarak mekanı ferahlatmıştır. Ulu Cami'nin önemli bir özelliği de içinde şadırvanlı havuzun olmasıdır. 16 köşeli şadırvanın suyu 3 kademeli havuzdan çağlayarak akar. Doğu, batı ve kuzey olmak üzere 3 kapısı bulunan Ulu Cami'nin en görkemli kapısı, nadide mermer işlemeleriyle kaplı olan kuzeydeki taç kapıdır. Caminin tüm kapılarının ve mihrabın eksenleri şadırvanın merkezinde birleşecek şekilde inşa edilmiştir. Altıgenlerin oluşturduğu, yıldızlarla bezenmiş tablalardan meydana gelen doğu girişindeki abanoz kapı, caminin orijinal kalabilen tek kapısıdır.
Ulu Cami'nin ceviz ağacından ve hiç çivi kullanılmadan yapılan oyma ve kabartmalarla süslü minberi, kendi yüzyılı ve sonrasındaki emsallerinin en büyüğü ve en sanatlısıdır. Doğu cephesinde güneş, 9 gezegen, yıldız ve kuyruklu yıldızlardan oluşan güneş sistemi, batı cephesinde ise evrenin galaksi sistemi işlenmiştir. Dünyanın yuvarlaklığının tartışıldığı bir yüzyılda erken Osmanlı dönemi bir camide gezegenler ve galaksiler orantısal olarak ahşaba resmedilmiştir. 14. yüzyılın sanatsal izlerini taşıyan altın ve çini işlemeli mihrap, önemli ayetlerle çerçevelenip taçlandırılmış, mihrabın özgün hali 16. ve 20. yüzyıldaki onarımlarda değişikliğe uğramıştır. Camiye 1549 tarihinde eklenen ve ceviz ağacından yapılan müezzin mahfilinin merdiven aynasındaki deri üstü kalem işi nakışlar 16. yüzyılın bir tasarım ve üslup şaheseridir. Mahfilin hemen solundaki tek parça mermer kürsü 1816 yılında camiye eklenmiştir. Caminin güneydoğu köşesinde padişahların namaz kılması için yapılan hünkâr mahfili ise 1862 yılında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır. Ulu Cami'nin en önemli özelliklerinden birisi de içerisinin adeta hat eserleri müzesi gibi olmasıdır. Alışılmışın dışında büyük ebatlı yazıların yer aldığı Ulu Cami'de duvarlara yazılmış 87, levha halinde 105 olmak üzere toplam 192 hat eseri bulunmaktadır. Ulu Cami hatlarında ayetler, hadisler ve dualar işlenmiştir. Minberin sağında bulunan ve 1517 yılında camiye getirilen Kabe'nin kapı örtüsünü bizzat Yavuz Sultan Selim taşıyarak kendi elleriyle camiye asmıştır. Caminin kitabesi, Batı minaresinin dış yüzündeki mermer taşa yazılmıştır. Caminin doğu minaresi Çelebi Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Ulu Cami, Osmanlı'nın ilk çift minareli Selatin Camisi'dir.
Caminin avlusunda ikisi ahşap olmak üzere 3 tane şadırvan bulunur. Ahşap şadırvanlar 1958'deki yangında yitirilmiş, 2011 yılında yeniden inşa edilmiştir. Caminin güneybatı köşesindeki çeşme 1903 yılında Sultan II. Abdülhamit tarafından yaptırılmış, 1950 yılındaki restorasyonda sonradan eklendiği gerekçesiyle yıkılmıştır. Çeşme 1994 yılında eski taşlarının bir kısmı da kullanılarak yeniden camiye eklenmiştir. Cami zaman içerisinde deprem, yangın, lodos ve istilalardan zarar görmüş ve farklı yüzyıllarda irili ufaklı onlarca onarım yapılmıştır. 1855 depreminde Ulu Cami'nin 18 kubbesi ve minareleri yıkılmış ve esaslı bir onarım yapılmıştır. Caminin tüm dış cephesi bu onarımda kalın bir sıva tabakası ile örtülmüş ve beyaz badanayla boyanmıştır. Caminin kesme taş olan orijinal cephe görünümüne kavuşması ise 1951-1959 yılları arasındaki geniş çaplı restorasyon çalışmalarıyla mümkün olmuştur. Yüzyıllardır inanmış gönüllere huzur sunan Ulu Cami'de, mihrapta Süleyman Çelebi'nin, ezanlarda Üftade Hazretlerinin, minberde Somuncu Baba'nın, dualardaysa Emir Sultan'ın sesi yankılanır hala duyabilenlere. Ulu Cami'de kılınan namazın, okunan Kur'an'ın ve edilen duaların bugün bile hazzı bir başkaysa, başta Somuncu Baba, Emir Sultan, Molla Fenari, Süleyman Çelebi, Muhammed Üftade, Aziz Mahmud Hüdayi, İsmail Hakkı Bursevi, Niyazi Mısri, Molla Gürani, Molla Hüsrev ve nice Allah dostu evliyanın ruhaniyetinin cami duvarlarına sindiği bu kutsal mabedin Hızır aleyhisselamın ziyaretleriyle bereketlendiği unutulmamalıdır.